B'de düşman var. Biri işaretlendi.
Çalışıyor. Sağ ol minik adam. Güzel.
Flash tuzağı yok edildi.
Çözüyor.
Al beni, sonra pişman olursun, sonra pişman olursun.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Vurdu biri.
Ne oldu öyle?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben de anlamadım.
Yetersiz. Bir düşman kaldı.
Oy.
Oy.
Aa.
elli beş vurdum.
Evet.
Tut bakalım.
Sağ dikkat.
Dolduruyorum.
Orada bir yerde Deadlock pusuyor mu? Haberin olsun.
Son otuz saniye.
Çisem sağında çisem.
Spike yerleştirildi. Üçü gitti. Ultim hazır.
Bela.
Bela mı? Bela salon, bela salon.
Çisem sen çöz Çisem.
Bir düşman kaldı.
Çisem çöz Çisem. Hangilerini çektin?
Hepsini çektim.
De.
Belanın hepsini çektin mi?
Çektim.
Bela. Bir düşman kaldı.
Güldük eğlendik. Ölme vakti. Aynen aynen. Aynen.
Işınlayıcı hazır. Kusura bakma, kendimi tutamadım.
Son oyuncu.
Sıradaki.
Sevgili Mehmet Ege, annenleyiz.
Oha!
Sen şaka yapıyorsun ya.
Kaç tanesini çektin?
Dört.
Harbi mi?
Muhtemelen evet.
Tek tabanca.
İnşallah.
Tüm dünya adımı öğrenecek.
Bir şey diyeceğim. Aa, alamadım. Ya bir çık önümden.
Yeter lan yeter! Yeter!
O Sage hala orada.
Çok eğlenceli.
B'de düşman görüldü.
Spike yerleştirildi.
Gerizekalı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Iskalama.
Çekilin yolumdan.
Alsana. Alsana.
Ananı satayım ne? O neydi öyle ya? Acaba ne oldu?
Durum çok parlak.
Görkem çektin mi?
Gerçek.